Arkadaşlar bugün çok özel bir yemek yapacağız ama onu ikinci videomda yapacağım. Şimdi ev odamı tanıtacağım. Bir, böyle bir mata şuraya meyveyi koyuyorsunuz. Şurada yazan meyvelerden birisini koyuyorsunuz. Onu, onun tadını alıyor. Gerçekten de oluyor. Yatağım nasıl böyle bu yani bildiğiniz koltuğa dönüşüyor. Sonra şuraya bir tane halı koydum. Böyle girerken şeylerim yiyor. Sonra bir, şurada bir tane sehpam var. Burada yemek yiyorum bazen. Burada ödevlerim. Burada böyle bir şey kitap falan var. Burada da ıvır zıvır var. Burada da oyuncak var şunun içinde. O kadar. Odam bu. Evi gezdireyim. Burada şu an salondayım. Yani salon derken oturma odası. Şurada televizyon var. Şurada e, büyük anneannenin mamaları var. Gördüğünüz gibi. Sonra saat var. O kadar ayrıntılı yapmayayım. Şöyle şeyler var. Soba var. O ne işe yarıyor anlamadım. Kapılar. Bütün kapılar aynı. Sonra şurada bir tanecik. Ha merhaba. Ha, bu arada L P S Pro T V'ye e, abone olun. O benim arkadaşım Ela'nın kanalı. Anneannemlerin yaptığı. O da şurada bir tane şey. Arkadaşım şeyden e, iki C'den yani arkadaşım benim. Onun kanalına abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Tekrar söylüyorum. L P S Pro T V. Yani. Şurada böyle bir tane bir yer var. Şurası tuvalet içinde bildiğimiz tuvalet yani. Şurada zaten şey orayı göster. Şimdi yemek pişiyor, yapacağımız yemek. Pişmesini çekmeyeceğim. Onu hazırlarken çekeceğim. Bayağı uzun sürecek yalnız o video. Şöyle bir mutfak. Şurada iki tane buzdolabı var.
Bayan için de bir şey yok dedi. Biz tedbir babından alıyoruz dedi.
Ve burada da herkes var.
Hanımefendinin de, de testler dedi.
Ve balkon.
Hepsi negatif çıkmış dedi.
Burada çok değişik bir şey. Mıknatıslı.
Ama yine dedi o süreci takip etmek zorundayız dedi.
Bak şöyle kendi kapanıyor açınca. Mıknatıslardan. Şurayı da kapayım. Ha. Ama hep çıkıyor. Bu kadar da videomuz. Dur. Açılış için aynaya gidiyoruz. Ee, bay bay.